dört milyar lira raporda yok, Sayıştay'ın raporunda. E, C H P Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin de bu konuya dikkat çekti. E P D K'nın on yıllık gelirine karşılık gelen rakam herhalde üzeri çizilecek ki raporda görünmüyor dedi.
Karına kar katlayan dağıtım firmaları bütün olumsuzlukları vatandaşın sırtına yükleyip fahiş zamlarla onlardan tahsil ederken kendileri karından hiçbir taviz vermiyor.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun yüzde doksanını tahsil edemediği dört milyar lira civarındaki cezalar bu yıl Sayıştay raporunda yer almadı. Üstelik rapora konulmayan bu meblağ E P D K'nın on yıllık gelirine bedel. Geçen sene otuz iki sayfa olan rapor bu sene on iki sayfaya düştü. C H P'li Müzeyyen Şevkin iki bin on yedi iki bin yirmi arasında raporda yer alan verilerin çıkarılmasına dikkat çekti.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nun bu dağıtım şirketlerinden alması gereken dört milyarı tahsil etmediği ve geçmiş raporlarda, yani iki bin on altıdan iki bin yirmi ikiye kadar olan Sayıştay raporlarında bu belirtilirken son raporda yer almaması bunun tahsil edilemeyeceği anlamına gelmektedir.
bir Ekim'den itibaren geçerli olacak yeni elektrik fiyat tarifesi belirlendi. Konut aboneleri için zam yapılmazken sanayi ve ticarethane abonelerinin kullandığı elektriğe ise yüzde yirmi oranında zam yapıldı. Bu da iğneden ipliğe zam demek. Dağıtım şirketlerinin ise E P D K'ya borcu var. Sayıştay görmezden geliyor. Şevkin'e göre dağıtım firmaları kendi kasasını doldururken vatandaşın cebini boşaltıyor.
Yine kayıp kaçak e, ücretleri vatandaşın sırtına yüklenmekte. TEDAŞ'ın mülkleri kiralanmakta ve bu kira bedeli yine dağıtım firmaları kendi keselerine aktarmaktalar. Altyapı yatırımlarına ilişkin de e, oluşturdukları, kendi kurdukları taşeron firmalarda bir liraya mal edecekleri bir altyapı yatırımını beş lira olarak gösterip Enerji Bakanlığı'ndan bu şekilde tahsil etmekteler ve bu faturaların tamamı vatandaşa yansımakta.
Geçtiğimiz günlerde de E P D K Yalova'da doğalgaz dağıtım hizmeti veren Armagaz, Çordaş ve İngaz şirketlerine kayyum atadı. Kurum dört ay içerisinde bu bölgeler için yeniden doğalgaz dağıtım ihalesine çıkacak.